Bugün uçuracağımız kuşlar sekizinci ayın üçü iki bin yirmi iki doğumlu, çarşamba doğumlu, on üç kuyruk gülümsü. Arap'ta yirmi dörde beş iki bin yirmi iki Mayıs doğumlu, Salı doğumlu. Bu da on üç kuyruk Arap. Bugün de günlerden dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi. Bunlar yeni yeni taklayı çevirdiler. Hadi bakalım. Biraz gülümsü hafif şöyle e, sık devrede gibi ama inşallah olacak diye düşünüyorum. Biraz hareketleri falan düzgün. Arap da ona yakın. Arap dişi, gülümsü erkek. Ee, Arap biraz daha büyük ama tam oyunu geç açacak zannediyorum. Kardeşi Benekli Gök oyunu açtı. Tek uçmaya devam ediyor. Ama bu tam oyunu tamamlamadı. Gülümsü biraz daha hareketli. Gülümsü'nün annesi de babası Gülümsü. Arap'ın da babası Benekli Gök. Annesi de Benekli dişi. Uçumları güzel yani, uyumlular. Geçen hafta aynı bugün atmaca iki tane kuşumu aldı. Bir tanesini havada vurdu. Tüylerini döktü. Aldı götürdü. Arkasından bir tane daha ayağını almış. Tam götürürken gördük. E, bıraktı. Bir ıslık çalınca falan. Bıraktı ama beş altı metre aşağıya düşürdü. Ondan sonra tekrar havada kaptı götürdü. Hayvan ne muhteşem hayvan ya. Ya mükemmel hayvan. Kızıyoruz ama Cenab-ı Allah onları o şekilde yaratmış. Çok yani süratli, ne zaman geldiğini bilemiyorsun. Gülümsü bayağı bir iki bir iki yapıyor ama sana diyorum hani Arap'ın da geç oynaması normal diye düşünüyorum. Çünkü e, yemeğe indikten sonra e, uçmaya başladı. Zaten kırk beş elli gün, altmış gün sürüyor bunların uçmaları. Uçup da tam böyle taklayı çevirirken tüye girdi. iki buçuk ay, üç ay öyle yattı. Tabii yattıktan tüyünü tamamladı. Tekrar uçmaya başladı. Kaldığı yerden devam etti. Zaten e, normal. sekiz ay falan olmuş zaten yumurtadan çıkalı. O şekilde olmasa normal.
Önemli değil. Geç aslında bizi yormasın, sıkıntıya sokmasın. Biz sabretmeyi biliriz yani. Çünkü kuşun e, evveliyatını biliyoruz yani. Aslını nesini biliyoruz. İnşallah yapacak diye düşünüyoruz yani. Gülümsü bayağı kendini geliştirdi ama demin güzel yaptı yani. beş altı yaptı. Şöyle bir oyunu yakalamaya çalışırsam. Havada soğuk. Telefondan çekiyorum. Bayağı elim dondu. Durdur, başlat, durdur, başlat. İnsanın parmaklarını hakikaten çok sızlatıyor. Tam yavru olduğu için yakalayamadım ama şimdi bir daha yaptı. Nerede oyun yapacağımı bilemiyorum. Son anda oyunu yakalıyorum. Altına çok kuşlar çıkarmak istemiyorum. Kendileri hedefe insinler. Şimdi orada ara ara yakalayabiliyorum ama son anda. Daha bugün bu şekilde başladı bu kuş. Dün o bir hafta böyle yeni yeni taklayı çevirip böyle hafif yukarıya burnunu dikiyordu. Bugün kısa kısa böyle fişek yapmaya başladı. İnşallah bundan bekliyoruz. Atmacaya kaptırmazsak. O biri de oynasa bu devam edecek de o bırakınca bu da bırakıyor. Tamam, inişine kadar çekeceğim. İnşallah. İnecekler inşallah. Aferin, akıllı hayvanlar maşallah. Hedefe indiler. Yavrudan beklenen bu. Hareketleri güzel.